Pınar'ın dosyası özelinde kadın cinayetlerine ilişkin bildiğimiz yargı gerçeğini bir kez daha hatırlayalım. iki bin yirmi yılında fail Cemal Metin Avcı tarafından yakılarak katledilen Pınar'ın dosyasında yerel mahkeme önce müebbet hapis cezası verip ardından haksız tahrik indirimi uygulayarak cezayı yirmi üç yıla düşürdü. Bu karar İzmir İstinaf Mahkemesi tarafından bozuldu ve faile ağırlaştırılmış müebbet cezası verildi. Dosya ikinci kez temyiz edilince Yargıtay iki kararı da bozdu. Şimdi Yargıtay bize diyor ki bir kadını yakarak katletmek ve cinayet delillerini ortadan kaldırmak canavarca bir his ve cinayet işlemek değildir.
Erkek adalet değil, gerçek adalet. Erkek adalet değil, gerçek adalet.
Aynı erkek adalet, sistematik bir şekilde erkek şiddetine maruz kalmış Nevin Yıldırım, yaşam hakkını savunduğunda haksız tahrik indirimi hükümlerine uygulanmayıp müebbet hapse çarptırılmıştı. Bizler kadın cinayetlerinin politik olduğunu bir kez daha haykırıyor, Pınar'ın katilinin davanın beşinci duruşmasında iktidara gönderdiği İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması iyi oldu mesajını da unutmuyoruz.
Kadın cinayetleri politiktir. Kadın cinayetleri politiktir.
Cezasızlık politikası ve haksız tahrik indirimi zırhlarını kuşanmış, erkek egemen iktidarın devamlılığını sağlayan bu kararları tanımıyoruz. Gülistan'ın, Rojin'in ve daha nicelerinin kaybedildiği, Ayşenur'un, İkbal'in ve nicelerinin katledildiği bu düzeni başınıza yıkacağız.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Aile, toplum, yargı, devlet erkekleri sürekli koruyor. Katilleri tanıyoruz.
Aile değil kadınız, isyandayız. Aile değil kadınız, isyandayız.
A K P iktidarı kaç tane çocuk doğuracağımızdan nasıl doğuracağımıza kadar karışıyor. Kadınlar olarak bedenlerimize, hayatlarımıza karşı kurulmak istenen bu erkek iktidara karşı Türkiye'nin dört bir yanında dayanışmayla mücadeleyi sürdüreceğiz.
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması!
Nevin Yıldırım on üç senedir kendisine tecavüz eden erkeği öldürdüğü için cezaevinde yatıyor. Bugün görüyoruz ki Pınar'ı yakarak katleden katile tahrik indirimi verilirken Nevin müebbet hapiste cezalandırıldı. Hala içeride. Öz savunma hakkını kullanan bütün kadınlara özgürlük istiyoruz.
Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan, Azadi!